Merhabalar. Bu videoda sizlerle geçtiğimiz günlerde internetten satın aldığım bir şarj kablosunu e, tanıtacağım. Onun incelemesini yapacağız. E, satın aldığım web sitesinde, ki bu web sitesi Trendyol, e, ürünün e, detaylarına açıklamalar kısmındaki bağlantıdan erişebilirsiniz. E, bu kablonun dünyanın en ince Type-C hızlı şarj ve data kablosu olduğu e, açıklaması e, eklenmiş. Ama bence bu kablonun özelliklerini açıklamak için e, bu başlık yeterli değil. Bunun ince bir kablo olmasından ziyade bunun bir boyunluk ve kart askısı olarak kullanılabiliyor olması önemli. Ve bir diğer e, özelliği ise mezura olarak da kullanabiliyorsunuz. E, kablo e, kaliteli bir e, hissiyat veriyor dokunduğunuz zaman size. Ve buradaki klipsini çıkardığınız zaman e, kablo olarak kullanabilir oluyorsunuz. E, tabii hani bunu e, benim zaten şarj kablom var, böyle bir şeye ihtiyacım yok diye düşünüyor olabilirsiniz. Belki kullandığınız şarj kablosu e, yüksek hızlı şarjı desteklemiyor olabilir ya da e, sürekli yanınızda taşımıyor olabilirsiniz ki genelde taşımayız yani şarj kablosunu. Ama gün boyu e, boynunuzda asılı olan bir e, boyunluk e, bazen hayat kurtarıcı olabiliyor. Ben bir haftadır kullanıyorum ve e, gerçekten e, hiç ummadığım bir zamanda e, arabada şarjım bitmek üzereyken imdadıma yetişti. Siz de e, böyle düşünerek e, eğer günlük hayatta çalıştığınız yerde de bir askı, boyun askısı kullanıyorsanız tercih edebilirsiniz. E, ürünün e, satıldığı web sitesinde altı ay boyunca kullanıldıktan sonra satışa çıkarıldığı ve yüzde yüz müşteri memnuniyet garantisinin olduğu, yani yüzde yüz müşteri memnuniyetinin olduğu yazıyor. E, ayrıca bunun e, farklı e, şarj e, gerektiren telefonlar içinde, e, Apple içinde e, versiyonları var. Ben de açıkçası daha önce bir Apple kullanan arkadaşımın buna benzer bir e, boyun askısı kullanmasından yola çıkarak buldum. Ama bulmak oldukça güç oldu benim için. Nitekim e, bu kablonun e, farklı şarj ucu için olanları var. E, özellikle Type-C değil de micro U S B için olanlarını rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Ama micro U S B'yi destekleyen telefonların ve işte mobil cihazların sayısı giderek azalıyor. Dolayısıyla e, bu özellikle bir kabloyu bulmak güç olabiliyor. Bir de e, kabloların e, Sunduğu şarj akım değerleri e, yeterli olmayabiliyor. Bu kablonun altmış üç watt'a, altmış beş watt'a kadar yanlış hatırlamıyorsam yüksek hızlı şarjı desteklediği yazıyor. Yüksek, yani hızlı şarj konusu da biraz açıkçası e, karışık. Nasıl karışık? Yani bir buçuk amperi sunan e, kablolar da, daha doğrusu iki amper ve üzerini sunan kablolar da yüksek hızlı şarjı desteklediğini iddia ediyor. üç amperi sunanlar da e, gün sonunda e, iki kablo da yüksek hızlı şarjı destekliyor ama biri ötekine göre telefonunuzu daha hızlı şarj ediyor aslında. Bir de bu hani tam e, kablodan verim alabilmeniz için kullandığınız adaptörün de bu şarjı destekliyor olması gerekiyor. Nitekim size bunu bir örnekle açıklamak e, sanıyorum daha uygun olacaktır. E, bu benim e, kullandığım cep telefonunun, ki telefonum Mi dokuz T Pro, bazı yerlerde K yirmi Pro olarak da geçiyor. E, kutusundan çıkan şarj adaptörü. Bu adaptör on sekiz watt'a kadar şarjı destekliyor. Bu adaptör ise eşimin telefonuna ait. Bu da otuz watt'a kadar şarjı destekliyor. Telefonumsa yirmi yedi watt'a kadar şarjı destekliyor. Yani benim telefonumu maksimum e, şarj edebileceğim hız değeri yirmi yedi watt olacak. Yani daha doğrusu e, şarj adaptörünün voltaj değeri, kablonun amper değerini çarptığım zaman yirmi yedi watt'ın üzerinde bir şarjda telefonumu şarj edemiyorum. Ee, şunu söyleyeceğim. Ben bu adaptörü kullanarak telefonumu şarj ettiğimde yirmi yedi watt'lık gücü elde edemeyeceğim ama bu adaptörde bunu yapabiliyor olacağım. Şimdi ben bu e, kabloyu e, bahsettiğim otuz watt'lık adaptörle birlikte e, kullanarak telefonumu şarj etmeye çalışacağım. Bu arada kablonun bence bir de olumsuz e, olabilecek bir yanı, tabi belki bunun sebebi e, Xiaomi'nin adaptörüdür. E, bu kısımdaki e, U S B girişine biraz güç e, giriyor. Biraz dar geliyor ama tabi bu e, dediğim gibi Xiaomi'nin adaptörlerinden kaynaklanan bir husus da olabilir. E, çünkü telefonun, daha doğrusu bu şarj kablosunun e, bağlandığı işte diğer U S B girişlerinde benzer bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Şu anda prize taktım adaptörü ve telefonumu şarj edeceğim.
Evet. Bilmiyorum ekranda görebiliyor musunuz? Hızlı şarjı desteklediği yazıyor telefonun. Aynen. Bir de e, telefona yüklü yüklediğim amper değerini gösteren bir uygulama var. Onunla da ortalama amper değerini ölçelim. Evet, şu an ölçüyor ve üç bin dokuz yüz doksan miliamper değeriyle şarj olduğunu gösteriyor ki aslında kablonun vaat ettiği amper değerinin oldukça üzerinde. bin miliamper bir amper oluyor. dört ampere yakın bir e, akım değeriyle şarj oluyor telefonum. Vaat edilen e, sunuluyor. Yani bu konuda herhangi bir e, olumsuz durumla karşılaşmadım. E, bir de ben bu e, kablo ile ilgili söyleyebileceğim diğer olumsuz bir husussa kablo bu şekilde geliyor. Ben iki tane almıştım. Bunu e, sanıyorum eşim kullanacak. E, renginin bana pek uygun olmadığını düşündüm. Sadece şarj kablosu ve başlığı ile birlikte geliyor. E, bu klipsiyle geliyor yani. E, bir kartlık olmuyor paketin içerisinde. Kartlık olmaması da ayrıca sizin bir kartlık satın almanız ya da varsa mevcut kartlığınızı kullanmanızı gerektiriyor. Bir de bu klips e, plastik, e, dolayısıyla takıp çıkarırken dikkat etmeniz gerekiyor. E, belki metal olsa daha uzun ömürlü olabilirdi. Genel olarak e, verdiği hissiyat güzel. E, sürekli yanınızda her an e, ihtiyacınız olduğunda kullanabileceğiniz bir şarj kablosunun olması da güzel. E, belki üzerindeki e, desen biraz çocukça gelebilir. Ama dediğim gibi bundan da bence e, çekinmemek gerekiyor. E, çünkü çok da böyle e, olumsuz bir hava vermedi bana. Siyah rengi de oldukça güzel. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, sizin bir yorumunuz, sorunuz olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.